Merhaba arkadaşlar.
Keçi.
Güneş öğretmeniyle ders çalışıyor. Bu bizim bireysel dersimiz. Sema öğretmenimizi çok seviyoruz biz.
Hadi bakalım.
Akıllı akıllı. Aferin kızıma.
Tam ağzına sokma, böyle kalsın. Otur buraya tavşanı. Aa, bak bu abi kitap okuyor Güneş bak. Bu abi kitap okuyor. Bu abi de salıncakta sallanıyor. Hani? Kitap okuyor. Salıncakta sallanıyor abla. Abla. Hani abi? Abi. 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 Nerede abi? Güneş abi nerede? Kitap okuyor. Abla salıncakta sallanıyor. Hadi al bakalım. Keçi. Koy keçiyi buraya. Keçi. Keçi. Bu ne bak bakalım. Uğur böceği. Uçuyor evet uğur böceği. Ağaçlara konuyor. Çiçeklere konuyor. Evet. Al uğur böceğini koy bakalım. Al bunu. Al bakalım Güneş. Uğur böceğini al. Buraya koy bakalım. Aferin. Evet öyle uçuyor. Bu ne kızım? Ördek. Ördek. Al bakalım. Al ördeğini. Al ördek. Hadi koy bakalım. Ördek. Evet. Aa, bu ne? Bu ne? Saman taşıyor. Traktör. Al bakalım. Hadi. Al bakalım. Traktörü de koy buraya. Aferin. Güneş bak. Tavuk yumurta yapmış. Bunu mu? Bak bak. Tavuğa bak yumurta yapmış. Kıt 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 kıt. Kıt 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 kıt. Kıt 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 kıt. Kıt kıt kıt. Nasıl yapıyor tavuk? Kıt kıt kıt. Evet onu vereceğim. Al bakalım bunu. Al bunu da koy. Bunu da koy. Ne istiyorsun? Bunu koy, bunu koy, bunu koy. Bunu koy bakalım. Koy bakalım. Al. Al bakalım. Al bakalım bunu koy. Güneş. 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 Tavuk. Bak. Tavuk. Civciv.
İnce abi gelsin. Tavuğu al bakalım. Tavuğu al. Al tavuğu. Civcivleri var. Al bakalım. Al bunu. Gelecek. Hadi al. Al bunu. Koy bakalım. Aa, bu ne? Horoz. Gelecek. Kim gelsin? Kim gelsin? Hadi al. Horozu da al. Ü, ürü, ü. Ü, ürü, ü. Al bakalım. Horozu da koy bakalım buraya. Evet. Gelecek. Hadi al. Koy bakalım. Aa, bak. Martı. Martı. Martı nasıl uçuyor? Martı. Hadi. Bunu da koy. Hadi. Ayakkabını çıkart. Seni gidi seni gıdı gıdı yapacağım senin ayakkabını. Hadi ver bakalım. Öbür ayağını ver. Hop, çıkarttık. Al bakalım. Martıyı da koy buraya. Martı nasıl uçuyor? Nasıl uçuyor martı? Uçuyor. Nasıl uçuyor? Al bakalım. Al bakalım. Koy. Koy martıyı. Tavuğu niye koymadın sen? Tavuğu da koy. Al tavuk. Al tavuk. Ay düştü tavuk. At. At. Atma yere. Hayır. Hadi koy bunları kaldıralım. Al bunu. Al bunu. Koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Emrecan hadi çık paşam.
Çıkacağım.
Emrecan. Çıkar mısın?
Sema hocam vallahi baş edemiyorum.
Hadi.
Bahçeye de çıkardım.
Hadi.
Çıkıyor.
Emrecan. Çıkar mısın?
Çıkıyor.
Gel ders yapıyorlar. Annem.